Merhaba, biz Mazeza Robot Takımı. Yaklaşık 6 aydır robotik kodlama eğitimi alıyoruz. Boş zamanlarımızda bir araya gelip proje üretmeye çalışıyoruz. Bu videoda sizlere Çocuk Var Ekran Yok projemizden bahsedeceğiz. Ekran bağımlılığı özellikle küçük çocuklarda ebeveyn tarafından çocuğu oyalamak, yemek yedirmek veya sakin durmasını sağlayabilmek gibi sebeplerden dolayı ekran karşısına oturtulmasıyla başlayabilen her türlü ekrana olan bağımlılığı ifade eder.
Ekran bağımlılığının konuşmanın gecikmesi, öğrenme güçlükleri, davranış bozuklukları, otizm benzeri sendromlar gibi sonuçları olduğu araştırmalar sonucunda görülmüştür.
Projemizde teknolojik araçların kameradan faydalanarak kullanıcının yaşını tespit edebilen yapay zeka uygulaması yapılacaktır.
Eğer belirlenen yaş 2 veya daha altında ise ekranda açık olan uygulama kapanarak ekranda "Dikkat çocuk var" ibaresi yazılacaktır. Uzmanlar bu yaş grubuna sıfır ekran önermektedir.
2 ile 5 yaş arasındaki bir çocuk tespit edilmesi durumunda bilgisayar çalıştırılarak 30 dakikadan fazla kullanmasına izin vermeyecektir.
Uygulama sayesinde çocukların yalnız başına bilgisayar kullanımı engellendiği gibi ebeveyn yanında dahi olsa ekrana maruz kalması engellenebilecektir.
Teknofest 2023'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Milli teknoloji hamlesi Teknofest.